Three, two, one.
Sevgili dostlar, güzel insanlar, yeniden hoş geldiniz. Yeni bir gün, yeni bir maç. Umarım güzel bir gün geçiririz. Keyifli bir maç çıkarırız. Teago haritasındayız. Ee, umarım sizlerin de istediğiniz gibi bir maç olur. Hemen hatırlatmaları yapayım aksiyona girmeden önce. Ee, <clears throat> ilk defa izleyen arkadaşlarım e, videoları izleyip abone olabilirler. Her gün burada içerik üretiyorum. Onun dışında hala abone olmadan izleyen pek çok arkadaşım var. Artık gizli saklı, utana sıkıla izleyenler abone olabilirler. Çünkü on bin abone hedefine çok da fazla kalmadı. Diğer arkadaşlarım da videoları beğenip nokta dahi olsa yorum atarlarsa, yani selam dahi gönderebilirsiniz dostlar. Ee, hepinizi çok seviyorum. Burada da güzel bir maç çıkarmamın, çıkarmak istememin, istememin sebebi sizlersiniz. Umarım güzel bir maç çıkarırız. Keyifli, güzel, eğlenceli bir maç geçirmek istiyorum. Kanalımızın mottosu da win almak için değil, keyif almak için oynuyoruz. Biliyorsunuz her zaman söylüyorum. Önceki videoları izleyen arkadaşlarım da biliyorlar. Bu kanalda eğlenme, tamamen amacımız eğlenme. Ee, bu arada ilk defa izleyen arkadaşlarım bazen yanılgıya düşebiliyorlar. Onlar için tekrar tekrar hatırlatayım. Ben çok yeni başladım oynamaya. Acemi bir oyuncuyum. Elimden geldiği kadar kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Lütfen eee, eleştiril, eleştirmeden önce destek olmaya özen gösterirseniz çok sevinirim. Eleştirileriniz de benim için çok önemli. altı x bu arada çok iyi oldu. Eleştirilerinizi de alıyorum. Elimden geldiği kadar e, dikkat etmeye çalışıyorum diyebilirim. Hemen şurada lootumuzu yapalım. Seslere gitmeye çalışacağız. Bu da çok iyi oldu bu arada. Hemen seslere gideceğim dostlar, merak etmeyin. Aksiyona gireceğim. Şuradan sesler geliyor. Bayağı bir gördüm. Yani bir sakin başladık gibi ama şurası çok hareketli. Çok güzel. Tamam. Sayı biraz çabuk azaldı ama şuraya da bir loot attı bu arada. Yani o drop'a bak. O kötü vurdu. O drop'a bakmak istiyorum. Öncelikle hemen döneceğim ve drop'a bakacağım. Şuradan bir Hadi. Tamam. Tamam. Şimdi drop'a gidebiliriz. Bu adam canımı sıkmıştı çünkü. Dostlar, e, her zaman söylüyorum. Eğlendiğim, keyif aldığım videoları sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Eğlendiğim videolar olduğunda sizinle paylaşıyorum. Win alıp almamak çok önemli değil. Tabii ki zaman zaman, e, win almak üzerine ben de insan olarak, e, bazen kendimi kaybediyorum. Böyle bir hırs yapıyorum, bir endişeleniyorum. Yani acaba win almazsam beğenmez misiniz kaygısına düşüyorum. Ama sonra yine düşünüp taşınıp diyorum ki şu drop'u almak istiyorum. Hazır buralarda da kimse yokken bu arada. Tamam. üç set iyi oldu. Bunu almayacağım. Zaten bence silah ikilimiz de fena değil. Bir Beril, Kar doksan sekiz güzel ikili. Yani ama Groza alınır ama değil mi? Groza alınır. Groza'yı hepimiz seviyoruz. Ben oynayan herkesin Groza'yı biraz sevdiğini düşünüyorum. Tamam. Bunlara bakacağım. Dostlar hazır kimseler yokken etrafta sohbetimize de devam etmiş oluruz. Dediğim gibi yani keyif almak istiyorum. Keyif aldığım oyunları oynamak istiyorum. Yüksek seviyeli oyuncularla denk geliyorum. Ee, tabii ki dediğim gibi acemi bir oyuncuyum. Çok fazla şans tanımıyor arkadaşlarım bana. Bunun yaşla vesaire de ilgisi yok. Hani genç arkadaşlarım da çok daha hızlı oynuyorlar. Bunu da kabul ediyorum. Yani şurada bir gördüm bu arada adamı. Koşturuyordu. Hemen bakacağım. Müdahale edebiliyor muyum? Burada bayağı bir ses var bu arada. Groza sprey. Groza sprey. üç kill. Yani oyunun sonuna doğru yine sesler arttı ama göremedim. Şuradan da bir ses geldi. Bir bakacağım. Yani etraf bayağı gürültülü. Yani bazen öyle oluyor ki inanılmaz oyuncular denk geliyor. Bazen de yani acemi oyuncular, botlar vesaire inanılmaz böyle rahat bir maç gibi. Tamam. Tamam, çok güzel aldık onu bu arada. Yani dediğim gibi bazen çok rahat maç geçiriyorum. Bazen çok zorlanıyorum. Yani böyle beş kill, altı kill win aldığım maçlar da var. Muhtemelen size yakında bir tanesini paylaşırım. Yani çok o maçlarda çok mu eğleniyorum? Eğlenmiyorum ama sizinle de paylaşacağım bu arada. Hemen şu seslere bir müdahale edelim tabii. O ne? Oo, hayır, hayır. Hayır.
Grozan var. Grozan var. Grozan var diye her sese. Tamam. Tamam, güzel aldık bunu. Hemen seslere gidelim. Az kişi kaldı. Yani şurada bu evin içinde olduğunu düşünüyorum. Bu arada duydum. Bu evde biri var. O, hayır hayır. Son anda aldık. Çok güzel. Bu arada almış o, gördüm adamı. Bu evdeki adam mı? Çok güzel. Güzel. yedi kill. Hemen seslere ve alana gitmek istiyorum. Alan geliyor bu arada. Alana gideceğim. Alanda güzel bir yer alabilirsek. Gördüm adamı. Gördüm. Gördüm. Ya bugün bende mi bir şey var yoksa benim bir tane yedi. Bende mi bir şey var bilmiyorum ama ben bir türlü çok mu headshot deniyorum? Tamam. sekiz kill güzel. yedi hayatta. Bu da güzel. Seslere gideceğim hemen. Gördüm bu arada. Bu adam sağ tarafa deniyor. Nasıl yani? Yani bu headshot değil mi yani şu anda? Oh. Oh hayır. Sağdaki adam onu deniyor zannettim. O adam da bana deniyormuş. Yani neden yani? Şurada bir nefeslenip. Oh hayır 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 hayır. Adam, soldaki adam bizi götürüyordu resmen. Oyun şu an nihayete eriyordu. Şuraya bir sis atacağım. Buradan çıkmak istiyorum. Şöyle bir adamı hiç görmedim. Sağdaki adamı da görmedim bu arada. Ama sağ... şu adam, arkadaki adam daha yakın gibiydi. Alan da kapanıyor. <clears throat> Pardon. Şu soldaki adamın kulübenin arkasında olduğunu düşünüyorum ama görme beni. Görme beni. Yani Grozan var. O da ekstra bir güven veriyor ama kulübede misin?
Yok. <clears throat> Şurada bir boost basacağım. Tamam, dört kişi kaldık. Alan da önümüze verdi. Şurada da bir drop var. Böyle açıla, yani bir yerlerde sürünen bir adam yoksa böyle açılacağım bir cover'dan. Diğer adam ortada. O alana daha yakın. Ben şuradan çevreden bir tur atıp alana gireceğim. Umarım hala dört kişiyiz. Şuradan bir topa. O, o ne? Hayır. Groza. Groza. Son anda gördüm adamı bu arada. Susturucu takmış bir de. Susturucu ve Groza. Bunda da Groza var. Tamam. Şöyle bir çevreden yapacağım. Alana doğru koşacağım. Çünkü üç kişi kaldık. Adam da alanın ortasında gibi. Koş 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 koş. Oo, çok vuruyor. Koş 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 koş. Hayır. Koş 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 koş. Hadi. Hadi. Hayır hayır. Hayır hayır. Ya niye ki? Hayır. Hayır ya. Ya dostlar, acemilik mi dersiniz, sakarlık mı dersiniz, beceriksizlik mi dersiniz bilemiyorum ama ya dondum kaldım inanın. Umarım yani kötü bitirdik ama umarım sizler beğenmişsinizdir maçın genelini. Yani keyifli maçtı aslında sonu hariç. Sonu hariç keyifli maçtı. Umarım dediğim gibi beğenmişsinizdir. Sonraki maçta görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Teşekkürler. Selamlar.